Basketçi Abi YouTube kanalından selamlar ve sevgiler dostlar. Abiniz Euroleague gündemiyle karşınızda. NBA videosunda güzel işler başardık. 13 oranlı sürpriz teklimiz kazandı. Memphis Grizzlies Philadelphia 76ers maçına ilk çeyrek 0 görüşünde bulunmuştuk. 31-31 eşitlikle çeyrek sonuçlandı. 13 oran tek maçtan güle oynaya geldi. Değerlendiren dostları tebrik ediyorum. Yetti mi? Tabii ki yetmemişti. Milwaukee Bucks, Chicago Bulls, Houston Rockets, Indiana Pacers maçlarından oluşan kombinemiz de yüzleri güldürdü. Değerlendirenleri tebrik ediyorum. Arkadaşlar bu videoda da Euroleague için 2 kupon oluşturacağız. Bu arada ilerleyen saatlerde NBA videosu da sizlerle buluşacak ki orada yine 13 oranlı bir tekli denememizde olacak. Gece demeden gündüz demeden içerik üretmeye, sizlere fayda sağlamaya ve kazanma şansınızı arttırmaya çalışıyorum. Bu noktada emeklerimin karşılığını alabilmek adına desteklerinize ihtiyaç duyuyorum. Tekrar vurgulayayım. Sizden ricam kanala abone olmanız, videoları beğenmeniz yönünde. Abone olmanız bizim doğal olarak zaten izlenme sayımızı arttıracaktır. Videoları beğenmeniz de algoritmada ön plana çıkartır. YouTube'da daha çok kişinin ana sayfasına düşeriz ve izlenme sayımız yine doğal olarak artar. Desteklerinizi lütfen esirgemeyin dostlar. 1,5 dakikalık bu girizgahın ardından gündemimize giriş sağlayalım. Anadolu Efes Paris Basket maçıyla Monaco Asvel karşılaşmasını kombine edeceğiz. Kızıl Yıldız Partizan derbisiyle Real Madrid Alba Berlin mücadelesini kombine edeceğiz. 2 kupon 4 maç diyeceğiz. Gündemimize temsilcimiz Anadolu Efes'in Paris Basket'i ağırlayacağı karşılaşma ile başlayalım. Bu maç üzerinde biraz daha konuşalım. Sonrasında daha kısa geçeceğiz diğer 3 maçı. 20.30'da Basketbol Gelişim Merkezi'nde oynanacak bu mücadele. Paris Basket Euroleague'de galibiyet serisinde. Thiago Splitter'ın ekibi Euroleague arenasında peş peşe 6 maç kazandı. 10 maçta 7 galibiyet 3 mağlubiyetle şu anda da Euroleague'in en formlu takımlarından birisi olarak buraya Basketbol Gelişim Merkezi'ne geliyor. Anadolu Efes 10 maçta 6 galibiyet 4 mağlubiyet aldı. Lacivert Beyazlılar çift maç haftasında 2 deplasman galibiyeti aldı İspanya'da. Baskonya ve Real Madrid mağlup etti ki bu galibiyetler çok kritikti Anadolu Efes adına. İlerleyen bölümde çok net bir şekilde Anadolu Efes'e artı yazacak ve bizlere keyifle hatırlatacak anılar oldu. Yani Efes'in ilerleyen haftalarda playoff yarışında, belki ilk 4 yarışında bulunacağı bu sezonda bu galibiyetleri gerçekten arayacağız. Önemli galibiyetler oldu.
Shane Larkin'in olmadığı dönemde gelmesi daha da kritikti. Larkin sakatlığından dolayı bu maçta da oynamayacak ki zaten milli takımda, ama milli takımda da ilk maçta oynamasını beklemiyoruz Macaristan karşısında. Yıldız oyuncu Shane Larkin'in milli takıma geri dönmesi de önemli tabii ki. Fenerbahçe Bekolu oyuncular da umuyorum ki milli takıma kısa zamanda geri döner. Ülkemizi, ay yıldızlı bayrağımızı temsil ederler. Anadolu Efes son maçlarında kısalarından iyi verim alıyor. Bakınız Monaco maçında kaybederken uzunlardan verim aldı. Kısalardan hiçbiri sahneye çıkamadı ki Elijah Bryant formda gitmişti o maça. Biz ne dedik? Kısalardan verim alması lazım Efes'in kazanması için dedik. Bu senaryo Baskonya maçında gerçekleşti. 84-89'luk galibiyette Darius Thompson 18, Rodrigue Beaubois 16, Elijah Bryant 20 sayıyla oynadı. Takımın ilk 3 skoreri kısalardı. Vincent Poirier takıma iyi uyum sağlamış gibi bu sezon bence Anadolu Efes'te yılın transferi Vincent Poirier. Her ne kadar Oturu'nun bir nebze olsun rotasyonda gerisinde kalmış gibi görünse de playoff'a yaklaşılan sezonun ikinci yarısında daha da etkili olacaktır. Rotasyonda süreleri artacaktır. Oturu'dan çok daha tecrübeli bir isim Vincent Poirier. Kariyeri ortada, takıma verebilecekleri ortada. Paris Basket, Euroleague'de NBA basketbolu oynayan bir takım. Yüksek tempolu oynuyorlar, devamlı hücumu düşünüyorlar. TJ Shorts'un saha içi liderliğinde. Nadir Hifi de onların bir diğer önemli isimleri. Barcelona deplasmanında kazanarak evet Alba galibiyeti, evlerinde Baskonya, Partizan, Žalgiris galibiyetleri tahmin edilebilirdi. Ama Barcelona deplasmanında kazanmaları onlara iyiden iyi özgüven aşıladı. Fakat ben Efes'in seyircisi önünde Elijah Bryant liderliğinde galibiyete uzanacağını düşünüyorum. Darius Thompson'ın da TJ Shorts savunmasında etkili olacağını düşünmekteyim. Maç sonucu bir tercihi denenebilir diyorum dostlar. Monaco Asvel karşılaşması ile devam edelim. Euroleague'de Fransız derbisi. Bu maça Fransız kalamazdık diye kötü bir şaka yapmak istemezdim ama yapmış bulundum. Monaco 10 maçta 6 galibiyet 4 mağlubiyet alırken Asvel 10 maçta 3 kez kazandı, 7 kez kaybetti. Fakat Asvel çok daha iyi bir görüntüde bu sezon geçtiğimiz yıllara nazaran. Kırılgan bir yapıları yok. Kaybettikleri maçlar üzerinden değerlendirecek olursak Maccabi maçında kazanabilirlerdi. Alba Berlin maçında kazanabilirlerdi. Barcelona'ya karşı 37-38 dakika müthiş basketbol oynadılar. Bayern Münih ve Fenerbahçe Beko maçlarında da iyi oynadılar ki Fenerbahçe Beko maçını uzatmaya taşıma şansları vardı. Serbest atışlardan yararlanamamışlardı ve sonrasında Olympiakos deplasmanında maçı uzun süre önde götürmelerine rağmen sonunu getiremediler. Ama Asvel'in bu sezon tekrar belirteyim kırılgan bir yapısı yok. Hücumda özellikle Theo Maledon çok formda. Maledon, Nando De Colo liderliğinde, Sako'nun da etkili performanslarıyla Asvel bu sezon iyi işler yapıyor. Son kazandıkları Kızıl Yıldız maçı üzerinden değerlendirecek olursak Maledon'un 26 sayısı vardı.
Nando De Colo 8 sayısının yanı sıra 5 asist yapmıştı. Neal Sako bu maçta biraz etkisizdi ama Joffrey Lauvergne orada da sahneye çıkmıştı. 13 sayı 10 reboundla double double yapmıştı. Monaco zaten kısalarından iyi verim alan bir takım. Mike James ile Elie Okobo ile, ki Elie Okobo eski bir Asvellidir. Elie Okobo ile Jordan Lloyd ile, özellikle Lloyd ve Mike James aynı anda oyundayken tempoyu yüksek tutan bir takım. Sasha Obradovic bu arada takımın artık baş antrenörü değil. Ekranlarınıza yansıyan bilgi sizleri yanıltmasın. Obradovic ayrıldı takımdan. Ben bu maçta üste yöneleceğim. Monaco'nun yeni baş antrenörüyle yeni bir basketbol anlayışına zamanla adapte olacağını düşünüyorum. Şu anda yüksek tempo oyunu oynamaya devam edeceklerdir. Ki zaten bu kadroyla çok da farklı bir senaryo düşünülemez bence. 161,5 bareminden üst tercihi denenebilir diyorum. İlk kombinimizi oluşturduk. Anadolu Efes Paris Basket maç sonucu 1, Monaco Asvel 161,5 üst dedik. Daha hızlanalım. Biraz daha tempoyu arttıralım. Kızıl Yıldız Sırbistan Sırp derbisiyle devam edelim. Stark Arena'daki mücadele 22.00'da başlayacak. Kızıl Yıldız 10 maçta 5 galibiyet 5 mağlubiyet alırken Partizan, Željko Obradovic'in ekibi sezona kötü bir giriş yaptı. 10 maçta 2 galibiyet 8 mağlubiyet aldılar. Derbiler her zaman her sonuca gebedir ancak bu derbinin sonucu sanki biraz belli gibi dostlar. Partizan'ın kadrosu bu sezon çok aşağıda kalmış durumda Kızıl Yıldız'a nazaran. Daha düşük bütçeli bir takımlar. Željko Obradovic mutlaka takıma sezon içinde dokunacaktır ama şu an için bir şey yapamıyor. Onun müdahaleleri, teknik taktik hamleleri yeterli kalmıyor. İşte Barça deplasmanın Barça'ya karşı evlerinde kaybettiler. 23 sayıdan geri dönmeye yakınlardı ama lider oyuncu sıkıntısı yaşadılar bu noktada da. Fark bir sayıya kadar inmişti ama skoru Barça yeniden lehine çevirmeyi, farkı açmayı başardı. Milano karşılaşmasında yine lider oyuncu sıkıntısı yaşadılar. Bunu bu sezon çok yaşıyorlar. Kevin Punter'ın yokluğunu arıyorlar. Kızıl Yıldız'ın guard rotasyonundan söz etmeye dahi gerek yok. Miloš Teodosic, Isaiah Canaan, Nemanja Nedovic, Yago Dos Santos, Cody Miller, McIntyre. Ya bu oyuncular herhangi bir Euroleague takımında da bence çok net bir şekilde ana rotasyon parçası olabilecek isimler ve 5'i birbirini tamamlar konumda. Ben bu maçta Kızıl Yıldız tarafındayım. Ev sahibi ekibin kazanacağını düşünüyorum. Maç sonucu 1 diyorum. Real Madrid Alba Berlin karşılaşmasıyla gündemimizi noktalayacağız. 22.45'te başlayacak bu mücadele. Sezona istediği gibi giremeyen Real Madrid 10 maçta 4 galibiyet 6 mağlubiyette. Geçtiğimiz haftada da Anadolu Efes'e karşı sahadan mağlubiyetle ayrılan taraf olmuşlardı. Ve Alba Berlin son maçta 2 galibiyet 8 mağlubiyet aldı. Hem sakatları var, sakatları olmasa da kadro kalitesi olarak çok rekabet edebilecek düzeyde bir ekip değiller Euroleague'de. Yine de Israel Gonzalez'in ekibi Euroleague'e renk katan takımlardan birisi ama sadece bu kadar. Ben bu maçta Real Madrid'den net bir galibiyet bekliyorum. Farklı kazanmaklarını bekliyorum. 15.5 handikaptan maç sonucu bir denenebilir. Chus Mateo dönemi de artık yani birkaç mağlubiyet daha gelirse sona erecek gibi Real Madrid'de. Baskonya'da da Pablo Laso kötü gidiyor. Orada da bir ayrılık olursa Pablo Laso yeniden Real Madrid'e dönebilir mi? Neden olmasın? Tabii ki bunlar küçük olasılıklı senaryolar şu an için. Real Madrid'in ben toparlanma noktasında sorun olabilir ama bu maçı kazanacağını düşünüyorum. Alba Berlin onların dengi bir takım değil.
Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.